Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Jacky oynayacağız. Ya da e, çok özür dilerim. Şey, karakter oynayacağız arkadaşlar. Dün akşam gelmedi video. Neden diye soracak olursanız ilk defa bilgisayardan video açacaktık. Onda da biz kanal olarak iki kişiyiz. Benim ismim Koray. Bir de arkadaşım var, Hasan diye. Oynadık oynadık. İşte bitti oyunumuz. Tam açacağız. Şöyle bir test edelim dedik. Bir de bir baktık. Şey, benim sesim gelmiyor. Öyle bir sıkıntı oluşmuş. Onu çözdük. Ee, tekrar gelecek. Belki bugün, belki yarın gelir. Onu bilmiyorum ama hmm, gelecek ama yine. Sıkıntı yok yani. Dün bildiğiniz üzere Jacky'yi ilk biz çıkarttık. Bunu oynayacağız şimdi. Bir maç girelim. <clears throat> Güzel oldu çıkartmamız. Böyle videolarımı izleyince hiç konuşmadığımı fark ettim. Videoya bir like atıp abone olursanız kanalıma çok teşekkür ederim. Güzel bir ilerleyiş var görüntülenmelerde falan. Ama tabii abonemiz yedi olduğu halde altmış görüntülenme var. Bu bir nevi çok güzel bir şey. Bir nevi de çok kötü bir şey bence. Bakalım. Jacky ile yüksek kupalarda değilim. Zaten daha bir level. O kadar yani level çıkmadı. Çok kolay bir şekilde bir level olduğu için. Hemen olsun. Tek atıyor karakter. Daryl biraz Jacky'yi kolay kesiyor ya. Az önce karşıma bir Mert girmiş gelmişti de. Kupa atlayayım diye girmiştim. Hmm. Karakter tek atıyor. Şöyle düz vuruşları var. Ultisi adamları kendine çekip kendine bir miktar kalkan veriyor. Bir süre boyunca. Şöyle hemen göstereyim. Aa, çekemedim adamları. Neyse şimdi çekeriz.
Bu şekilde. Kendimize hem kalkan verdi. Çektik de. Taktik olarak da kullanılabilir. Yani kalkan veriyorken hemen mesela de Dynamike ulti attığında direkt ulti atabilirsiniz. Kalkan verdiği için. Rosa ultisi gibi kullanabilirsiniz. Duvar arkası vurabiliyor. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi karakter tek atıyor zaten. yedi rütbeymiş. Bir bugün Jacky ile bir oynayacağım. Arkadaşlar. Güzel karakter Jacky. Bir şöyle bir iki maç girdim de çok oynayamadım. Karakteri çok hakim değilim. Bu biraz kolay karakter. Ama bir biraz şey, bence biraz zor. Oynayanlar bilir. Evet, ultisini atacak. Gayet güzel. Nasıl öldüremedi ben de anlamadım. Evet, öldük. Bizim adam ölmezse bu oyunda da kazanırız yani. Yukarı doğru kaçması lazım. Ya. Öldü. Aa, ultiye basamadım. Çok pardon. Bir de dediğim gibi Daryl çok rahat öldürüyor Jacky'yi. Bizim adam da onu şey geldi. Bomba atıyor. Öldürecek değil mi? Bizi patlar mı? Aldık mı? Uzaktan değilse. Şuradan çekeyim. Gayet güzel ya. Düşük rütbe olduğu için kolay. Biraz oynayalım. Sonra B'ye de geçeriz.
Oy. Dün akşam LoL videosu çekiyorduk. C S'de sıkıntı oluştu. C S tabi şey değil. Ücretsiz de Counter Strike almadık biz. Paralıdan oynuyoruz. Rekabetçi maçlarını açacağız. V S maçları değil. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Ee, bir ve bir can hileli falan V S'ler de atabiliyoruz. Ulti basamadım ya. Pardon. Konuşacağım diye de çok odaklanamıyorum. Şimdi tryhard keselim şunları hızlıca bitirelim. Bir oynarız. Ya ne var ya, ne yapayım? Bizim adam da ölecek ya, onlara dayanamaz. Jacky çıkacak, oradan ölecek. Adam dokuz tane var ya. Bu maç ikinci oluruz bence. Bakalım. Yok abi, hasarım yok. Deniyorum ama. Ha iyi öldürmüş. Ha yok, şey rakip öldü. Neden reddediyorum diye sorarsanız, yakınlarda bir, biriyle oynadığınız yazıyor da o yüzden. Siz ge hani beni ekleyin dedim ya arkadaşlar, isterseniz ekleyebilirsiniz. Pardon.
What a fascinating
Bir ile de gelelim bir. Çok birlik bir harita değil ama bakalım. Aslında hiç birlik bir harita değil. Direkt tek bir. Yiyecek yani. Hmm.
Bizim adam çok kötü oldu o şey yapması ya. Gitme üstüne gitme. Çok kötü ya. Ölecek şimdi. Topları da bana atıyor. Bir de bana atmasaydı iyiydi ya. Tilt oldu. Zaten iki bin vuruyor. Bir vuruşta ölüyorum zaten neredeyse. Ben her Primo'yu seçeceğim yani. Güzel. Bir maç daha girip arkadaşlar videoyu sonlandıralım. Şöyle tekrar oynaya basalım hemen. Girelim. Arkadaşlar, e, hani Jacky'yi çıkarttık dedik ya. Tabii ki oyunun kurumcularında falan zaten vardı da. Yani e, o maç oynarken bazı kişiler de oynuyordu Jacky'yi. Ama bizde bug falan oldu arkadaşlar. Hem e, biraz bekledik falan. Ben videoyu durdurdum, öyle girdim. Hani bazı kişilere haber ettim. Hasan'a falan haber ettim. Hasan işte benim yanımdaki kişi. Beraber beraberiz. O daha hiç video çekmedi. O onunla beraber oyun bilgisayar şeyleri çekeceğiz videoları. Oğlum öldüm zaten. <laughs> Evet. Ee, gayet güzel oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video bir like atıp abone olursanız buraya kadar izleyenler için de çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.